Herkese selam. 12 büyülü geceden bahsetmeye geldim. 12 büyülü gece nedir diye merak edenleriniz varsa videoyu sonuna kadar izleyin. Aslında bu bir ritüel. 20 Aralık'ta başlayacağız bu ritüeli yapmaya ama sizlere önden haber vermek istedim. Çünkü ihtiyacı olanın önüne düşsün diye her zaman niyet ediyorum. Ve bu Aralık ayında 2024'ün sizin için güzelleşmesi için bildiğim ne varsa sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın. Kalemi kağıdı alıyorsunuz ve 20 Aralık gecesi 2024'te gerçekleşmesini istediğiniz tam tamına 13 tane dileğinizi, isteğinizi yazıyorsunuz. 13 tane küçük kağıda da yazabilirsiniz. Dilerseniz paragraf paragraf yazıp dileklerinizi sonra makasla da kesebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra bu kağıtları katlayacağız ve bir kavanoza koyacağız. Çekiliş mantığı gibi düşünün arkadaşlar. Kavanoz olur, zarf olur, kese olur. Bunun rengi, cismi, şekli hiç önemli değil. Yeter ki o 13 kağıt katlanmış bir şekilde bir arada olsun. Bu ritüeli Yule döneminde yani 20 Aralık'ta niçin yapıyoruz? Bu aslında bir pagan inanışına göre kış döneminin başlangıcı. Yani kış dönemi festivalleridir ve bu 12 gece sürer. Hangi dine ait olduğunuzun hiçbir önemi yok. Neye inanıyorsanız, inancınız neyi destekliyorsa içinizden geldiği gibi yapabilirsiniz ve bunu bir oyun gibi düşünün. Bu sadece dileklerinizin ve isteklerinizin gerçekleşmesi için bir oyun. 20 Aralık'ta yaptıktan sonra o 13 dileği bir kenara bırakıyoruz ve 21 Aralık gecesi itibariyle o kavanozun içinden bir tane kağıdı çekiyoruz. Katlanmış bir şekilde açmıyoruz, okumuyoruz. Direkt gidip yakıyoruz arkadaşlar. Okumadan yakıyorsun çünkü gerçekleşmesini istediğin o dileğe beklenti geliştirmeden, akışa teslim olarak inandığın şey neyse, evren, Allah, enerji, neyin gerçekleştirdiğine inanıyorsan sen o dileği okumadan yakıyorsun ya, beklenti geliştirmiyorsun. İşte bu beklemeden bekleme enerjisine girmiş oluyorsun. Çünkü bilmeden yaktığın şeyin ve hayatında zaten zaman içinde gerçekleşecek olmasını bilmen yeterli. Ayrıca şöyle küçük bir not. 13 dileğinizi yazdınız ya, katladınız ya, o 13 dileğinizi ekstra bir defterde de tutun. Çünkü 2024'ün sonunda gerçekleşmiş olanların yanına tik atarken bana teşekkür etmeye geleceksiniz. Yazdığınız o 13 dileği 21 Aralık gecesi itibariyle her gece bir tanesini çekecek şekilde, yani 12 gece boyunca çekiyorsunuz arkadaşlar. Yani 13. geceye geldiğimizde son bir kağıt kalmış olacak. 13. gece o son kalmış olan dileğini açıyorsun ve okuyorsun. Çünkü 13. dileğinin gerçekleşmesini sağlayacak olan kişi sensin. O senin sorumluluğun. Bunun için harekete geçecek olan da sensin. 12 tanesini hayata ve akışa bıraktın ama 13. dileğin için çabalayacak olan sensin. Kural çok basit. Çektiğinizi okumuyorsunuz, yakıyorsunuz. Sadece 13. gece, yani o da 2 Ocağa denk gelecek 21 Aralık itibariyle çekip yakmaya başladığımız için. O 2 Ocak gecesi son çektiğin dileğin sorumluluğu, 13. dileğin sorumluluğu sende. Geriye kalan 12 tanesi hayat, evren, Allah, inancın her neyi destekliyorsa bırak o halletsin. Bu arada 13. dilek sizin sorumluluğunuz ya, yani bizlerin sorumluluğu olacağı için gerçekten olmasını ve hedeflemesi, yani hedeflediğiniz şeyler olsun ve bu hedefleriniz için gerçekten çaba sarf edin. Yani işte öyle oturduğum yerden bana 1 milyon dolar gelsin falan gibi şeyler yazmayın. Gerçekten hayatınızda sizin de çabanızla gerçekleştirebileceğiniz şeyler isteyin arkadaşlar. Çünkü 13. gecede tabii ki de uçarı şeyler de isteyebilirsiniz ama 13. dilek ne çıkacak hiçbirimiz bilmiyoruz. O günü öğreneceğiz ve onun için çabalayacak olan sensin. Yani bunu unutma. 2024 boyunca o dileğini gerçekleştirmek için harekete mutlaka geçmelisin. Sizler 2024'ü karşılarken neler yapıyorsunuz? Hangi ritüelleri yapıyorsunuz? Onları benimle paylaşın, yorumlarda buluşalım. Ayrıca beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.